Bu havlayan dişi arkadaşlar. Şu da erkek. Aslan parçası. Köpeğin de ayağında sıkıntı var herhalde arkadaşlar. İnşallah kavga etmezler. Çünkü köpeğin ayağı sıkıntılı. Gel Hançer. Gel oğlum. Gel. Gel bakalım oğlum. Gel. Aferin benim paşama. Aferin. Ayağında sıkıntı var oğlum. Gel. Gel. Arkadaşlar bir sarı köpek vardı ya. Onunla karşılaştık. Böylece. Arkadaşlar fener yanıyor mu yanmıyor mu diye bakayım dedim. O da zaten bir bu tarafa gitti. Burada diğer, o da şu tarafa gitti. Aslında bizim bir akraba var. Tavuklarına şey geliyormuş, tilki geliyormuş. Bu köpeği söyledim. Güzel köpek diye. O da illa sen tut diyor. Ben tutamam diyor. Keşke yanımda bir ip getirseydim. Ama gerçi hançer var. Hançer olduğu için götüremem şimdi. Takışırlar. Kemik buldu dürzü. Şurada çöpün içine bir bakacağım arkadaşlar. Acaba kemik var mı diye. Hançer gel bak. Aha vallahi var lan hançer. Vallahi var oğlum, al gel. Hah. Hangisini yiyeceğini şaşırttın. Bazen böyle atıyorlar arkadaşlar. Dur bakayım burada var mı? Var mı? Var mı? Var mı?
Burada da bol bol salata var. Şu neymiş lan? Anam bu ne lan? Aha vallahi ete bak arkadaşlar. Ete bakın, şiş. Şiş kebap. Dur lan düşürecek. Dur. Hançer. Bak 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 bak. Hançer hançer hançer. Bak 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 bak. Ne var bak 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 bak. Vay yavrum oğlan. Dur dur. Daha neler var neler dur. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi yanlış gören insanlar olabilir. Sıkıntı yok yani bunda. Hatta ben bunu aşağıya indireyim. Burada hançer seçsin seçsin yesin arkadaşlar. Hançer şunun içinden seç de ye oğlum. Et var içinde çünkü. Bildiğiniz şiş et var arkadaşlar. Vallahi hani tavuktan şiş mi yapmışlar, ne yapmışlar? Onu da öylece atmışlar. Aferin benim paşama. Bu burnunun kokusuyla daha iyi bulur arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Yani köpek besliyorsanız daha doğrusu böyle şeylerde <clears throat> gocunmayacaksınız arkadaşlar. Yani güzel bir şey oldu. Bildiğiniz yani evde belki ki, çoğu insanın evinde, benim evimde yoktu yani o şiş <laughs> tavuktan. Yalana gerek yok. Çoğu insanın evinde de yoktur eminim ki. Güzel bir şey oldu. Yesin dürzü. Aferin benim paşama. Ya işte bu arkadaşlar misal bakın çöp, bu çöp arabası ne oluyor? Direkt otomatikman çöplüğe gidiyor. Hani bunu bahsetmiştim ya daha önceden. Hani ben zamanında eski videolarımı izlemeyen arkadaşlar varsa, bilmeyen arkadaşlar varsa izleyebilirler. Sokaktaki köpekler olsun, ondan sonra çöplükteki belediye çöplüğündeki köpekler olsun. Elimden yettiğince koşturdum. Yiyecek götürdüm, makarna kaynattım, oralara yuvalar falan yaptık. Ama sonradan öğrendim ki yani aklım başıma geldi ki yani öyle söyleyeyim. Bu şekilde çöplere atılan yiyecekler normalde sizin baktığınız köpek o çöpteki köpek kadar karnı doymuyor yani açıkçası açık konuşmak gerekirse. Yani orada istemediğiniz her şey var arkadaşlar. Şimdiki bulduğum gibi sucuk mu istersiniz, et mi istersiniz, yoğurt mu istersiniz, işte çökeliktir, peynirdir, her bir şey atılıyor arkadaşlar. Yani oradaki hayvanlar ya genellikle hani götürün ekmeği uzatın yemezler yani arkadaşlar o derece. Hani et de uzatsanız eti de yemezler. İnanın çünkü karınları devamlı tok arkadaşlar. O da bu yüzden yani.
Evet, şu anda çöpün içindeki etler bitti. Oradaki kemiği aldı, kemiriyor dürzü. Telefonda ufak bir odaklama sorunu var arkadaşlar. Bugün tekrardan telefoncuya geldim ama telefoncu kapalıydı. Yani normalde bu işi ek iş olarak yapıyor herhalde. Bildiğim kadarıyla. Telefon numarası da yok orada. Tekrardan arayacağım. Telefon numarasını bulayım. Bu dokunmatik ekranında sıkıntımız var. Kendi kendine basıyor. Ondan yana sıkıntı yaşıyoruz. Hala kartımı bile takmadım yani. Bu sorun çözülene kadar diye. O benim paşam lan. Dünden bozo geldi. Bozonun yüzünden gezemedik. Bugün iyice bir bağladım. Hatta Şila'nın yanına bağladım bozoyu arkadaşlar. Belki dedim onun hatırına gelmeyebilir. İnşallah da gelmez de yani. Şimdi bir de gidiyor musun eve? Bozo gelmiş. Abo. Hangi birini tutacağım ben bunların? Arkadaşlar şimdi meydanın içinden gitmeyeceğim. Çünkü hançerin ağzında kemik var. Onu kıskanıp da kavga edebilir. O yüzden şu kenardan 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 diyor. Aşacağım. <laughs> Gel hançer. Hançer gel. Gel oğlum. Aferin benim paşama. Şimdi şurada korsan olsaydı, zeytin olsaydı. Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Neyin kokusunu aldın lan? Ne kokuyor oğlum? Hem paşam. Surata bakar mısınız arkadaşlar? Tam bir orijin orijin. Babasının oğlu lan. Babasının oğlu. Babasını. Annesiyle bunun yavruluğunu ve kardeşlerinin videosunu tekrardan paylaştım arkadaşlar. Topluluk kısmında görebilirsiniz. Annesi ve kardeşleriyle hançerin. Tam babuş. Hem babuş. Aslan parçası. Hı? Arkadaşlar hançeri bir daha denemek ister miyiz? Nasıl deniyorduk? Hadi bakalım. Hançer yuvaya. Hadi yuvaya. Hadi. Hadi yuvaya. Hançer yuvaya. Yuvaya lan. Hadi lan. İşte abi kangalın aşığıyım ben, aşığıyım. Vallahi diyorum. Tam bir düz ya. Böyle abi işte böyle olacak abi. Köpek dediğin böyle olacak abi. Hançer bir de zincirini tak oğlum. Hadi. Bir de zincirini tak. <laughs> Sen ne güne duruyorsun diye lan. He? Hançer? Şu zinciri tak bakayım oğlum. Aha bak şunu alıyorsun eline. Kilteyi takıyorsun. Anladın mı? Bak şöylece getiriyorum. Vay, vay, vay. Dur kafanı çek de takayım. Kafanı çek. Bak, gördün mü? Böylece kilteyi de takıyorsun. İşte abi köpek dediğin böyle söz dinleyecek. Akıllı olacak abi, akıllı. Vallahi diyorum bak. Köpek dediğin böyle akıllı olacak. Sahibine itaatini, saygısını hiçbir zaman kaybetmeyecek. Gel bak atla. Gel açır. Açır atla. Atla oğlum. Atla. Atla lan Dürzü. Gel. Atla. Atla lan. Atla lan Dürzü. Atla lan. Başka zaman olsa fokus atan Dürzü. Ha? Ha? Hançer. Atla. Gel. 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 Aferin sana. Işıktan dolayı atlamıyormuş Dürzü. Işığı çekince atladı. <laughs> Babacının oğlu lan. Babacının oğlu lan. Dürzü bilocan seni. Dürzü bilocan seni. Ha? Sen babanın oğlu musun lan? Ha? Babanın oğlu Kemal geliyor diyor ya. <laughs> Vay Dürzü seni. Vay Dürzü seni. Bugün gezdik oğlum. Vallahi kral gelmedi bugün. Kral gelmeyince güzel gezinti yaptık. Ben yine de işi riske atmayayım arkadaşlar. Hemen şu kapımızı örteyim. Bozo gelirse içeriye girmesin. Hani her türlü girer girer de yine de tedbirli olalım. Kapımızı örtelim. Tamam lan babuş. Ha? Hem oğlum. Artist. Arkadaşlar yalana gerek yok bakın. Bunu ciddi ciddi söylüyorum. Bu zamana kadar beslediğim köpeklerin içinde bir bozo, bir ikinci hançer arkadaşlar. Böyle zinciri tutup da sizi resmen sürüklüyor yani arkadaşlar. O dereceye getiriyor. Gerçekten de güç, boy, postla, kalıbından da fazla alakası yok arkadaşlar. Gerçekten de hayvan güçlü oldu mu da oluyor abi. Boyla boyla alakası yok. Hatta rahmetli ismini getiremedim şimdi. Bizim haltercimiz vardı biliyorsunuz. Abimizin ismini getiremedim. Rahmetli, mekanı cennet olsun. Haltercimiz vardı arkadaşlar. Neydi lan? Benim ismimden miydi neydi?
Allah Allah. Tam da şimdi yanlış da söylemek istemiyorum. Benim ismim normalde Halil İbrahim arkadaşlar da Halil miydi? Neydi la? Neyse rahmetlinin haltercimiz vardı biliyorsunuz. Yani boyu kısa ama güçlüydü arkadaşlar. Güç illa boy, poz, kalıpla olmuyor arkadaşlar. Bu da zaten 70 kiloya yenilmem hesabına da dönüyor yani. Ama lan babuş. Ama lan babuş. Artist. Artist. Evet arkadaşlar. Güzel bir beğeni bekliyorum. Beğeni yapmak zaten biliyorsunuz ücretsiz. Abone olmak ücretsiz. Yorum yapmak ücretsiz. Katıl butonlarımız var arkadaşlar. Teşekkür butonlarımız var. Buralardan da destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.